Merhabalar Babatorik izleyicileri. on dört Eylül günü La Liga dördüncü hafta mücadelesinde Villarreal Real Madrid'i ağırlayacak evinde. üçte üç yapan iki takım, birinin serisi bozulacak, galibiyet serisi bu maç sonunda. Villarreal'e baktığımız zaman ligin zayıf ekiplerini yendi aslında. Osasuna'yı, Almeria'yı ve Valladolid'i yendiğini görüyoruz ama hani bu takımları da yenerlerken rahat top oynadı Villarreal ve ikinci ligden yeni gelmiş bir takım için üçte üçle başlamak gerçekten olumlu sinyaller verdiler. Bu ligin köklü bir ekibiydi. Bir talihsizlikler yaşayıp ligden düşmüşlerdi ve lige iyi dönüş yaptılar. Futbol severleri de sevindirdi tabii ki Villarreal'in bu dönüşü. Real Madrid'e baktığımızda ise orada da işler karışık gibi gözüküyor. Yani şu an onlar da üçte üç yaptı ama çok zor gidiyorlar. Yani her hafta çok zorlandılar diyebiliriz. Mesut'un takımdan ayrılması, olayların çıkması, tabii Gareth Bale'in gelmesi, Gareth Bale'in gelir gelmez ne kadar uyum sağlayacağı, bunlar soru işareti ama Real Madrid'in bu kadar düşe kalka gitmesi ve Villarreal'in de aslında kötü top oynamaması nedeniyle ben Real Madrid'den bir puan kaybı bekliyorum. Bir maç sonu sıfır denenebilir bu maçta Real Madrid'in puan kaybedeceği veya hani bir sıfır çifte şans bile denenebilir açıkçası. Villarreal'in kazanma ihtimalinin bile olduğunu düşünüyorum. Çünkü <clears throat> Real Madrid hücumu yaparken arkada çok fazla boş alan bırakıyor ve Villarreal'in bunu değerlendirecek oyuncuları var. İçeride Real Madrid'den puan çalabilirler. O yüzden bir sıfır çifte şans veya direkt sıfır denenebilir. Açıkçası ben Real Madrid'in puan kaybetme ihtimali olduğu bir maç düşünüyorum bunu.